Merhabalar arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün üretimhanemizde detaylı bir temizlik yaptık. Hatta ses topunu da orada unutmuşuz, oradan da anlayabilirsiniz. Temizlik yaparken oradan biz şarkımızı açıyoruz, o şekilde temizlik yapıyoruz arkadaşlar. Yaklaşık bir yarım saat, bir saat önce falan temizliğimiz bitti. Bazı kuşların kafeslerini değiştirdik ki olumlu yönde etkileri de oldu. Bunları sizlere birazdan göstereceğim. Onun haricinde arkadaşlar kuşların yerlerini değiştirdiğimiz için kuşları kaydırdığımız kuşların kafesleri de boşta kaldı. Salmada da tekleyeceğimiz erkeklerimiz var. 4 veya 5 tane, şu an tam bilmiyorum sayısını. Dilerseniz şöyle bir geniş açıdan kafeslerimizi gösterelim. Aramızda yeni gelen arkadaşlarımız vardır belki. Onlar için göstermek istiyorum arkadaşlar. Bu arada papağanların içinde Erbaa'dan bir tane abimize sahiplendirdik. Normalde ilk şu gaga taşını yiyen oğlumuzu istemişti. Daha sonradan takım istediğini söyledi. Biz bunu da erkek biliyorduk ama bunun cinsiyetle dişi çıktı. Hatta onun şansından bilmiyorum. Bugün vereceğiz. Videosunu da attım hatta. Dişi erkeğe kuyruk kaldırmaya başladı. Bunlarda da şöyle bir olay var arkadaşlar. Muhabbetlerdeki gibi kurlaşma veya eş tutma gibi bir olay yok. Dişi erkek atın yan yana eş tutuyorlar her türlü. Eş tutmama şansı yok, size öyle söyleyeyim ben. Sadece dikkat edilmesi gereken iki nokta var bu hayvanlarda. Çiftleşmeye hazırlar mı ve bulundukları ortamı sevdiler mi? Bu iki duruma dikkat ettikten sonra sultanlardan yavru alamama gibi bir şansınız yok. Ama sultanlarda şöyle bir problem demeyeyim, zorluk oluyor arkadaşlar. Muhabbetler yavru düşene kadar yavruları besleyebiliyor ama her sultanda bu durum öyle olmuyor arkadaşlar. Yavruları siz de elle besleme yapmanız lazım bazı durumlarda. Bunların yavruyu büyütmesi biraz daha zahmetli. Muhabbetlere göre bayağı bir uğraşıyorlar. Bunu bayağı bir ele alıştırdım. Isırması falan kalmadı. Şu an iki erkek bir dişi vermiş olacağız. Bunların üçünü de göndereceğiz arkadaşlar. Bu erkeğe kuyruk kaldırıyordu ama buna da büyük ihtimalle dediğim gibi kuyruk kaldıracaktır. Hani cins eş tutma olayı yok sultanlarda. Rahat bir şekilde yavru yumurta alacaktır. Onun şansına dediğim gibi arkadaşlar. 4-5 gün önce yuvasını taktık. Yuvaya giriş çıkışlar başlamıştı. Bugün de hayvan kuyruk kaldırmaya başladı. Şansına, hatta dediğim gibi videosunu çektim, ona da gönderdim. Kendisi de gördü. Sultanları büyük ihtimalle bu videomuzda son görüşünüz olabilir arkadaşlar. Şimdi gaga taşını nasıl seviliyor oradan görüyorsunuz. Bakın bir haftadır falan bende de evdeki kafeste gaga taşı yoktu. Şu anda gaga taşını deli dehşet kemiriyor arkadaşlar. Şöyle de gösterelim yakından kendi yaptığımız gaga taşları ve çok fazla satışını yapıyoruz arkadaşlar. Hem kendi sitemizden hem de farklı satış mağazalarımız var arkadaşlar site üzerinden. Oralardan gönderimi yapıyoruz. Şimdi en son bir tane şov takım gelmişti bize. Onları alt 15 numaraya koymuştuk. Oradan aldık. 16 veya 19 hatırlamıyorum şu anda. 19 olabilir. Oraya atmıştık arkadaşlar ama orada erkek kendine geldi. Dişinin kendine gelmediğini söylemiştim hatta birkaç video önce. Bugün kafes temizlerken aldım ve 61 numaralı kafesimize attım arkadaşlar. Bakın.
Dişi yuvaya giriş çıkışa başladı. Erkek yuvanın ağzında kurlarına başladı. Beraber yuvaya giriş çıkış yapıyorlar. Beslemeleri biraz daha arttı kendilerine. Dişi bu kafeste ortama daha çok alıştı. Öyle söyleyeyim ben size. Bunlar burada kalacaklar. Çünkü dişinin dikkatini dağıtacak herhangi bir unsur yok. Dolap kafesi olduğu için sağ solu görmüyorlar. Sulta yuvalık zaten. Hani yumurtlamada da bir sıkıntı yaşayacağını sanmıyorum. Yuvalığı da gayet geniş. Bunları burada bırakacağız arkadaşlar. Bunlar burada kalacaklar. Gayet de güzel oldular. Çiftleşip yuvaya girmeyen diğer bir takımımız da bunlardı. Bu dişimiz de daha önceden bu kafeslerde yavru verdiği için bunları da tekrardan buraya aldık. Şu an bunlarda yuvaya giriş çıkış yok. Onu söyleyeyim. Ama üstteki takım zaten hani söylememe gerek yok. Kendiniz de zaten görüyorsunuz arkadaşlar. Yuvaya kendileri de giriş çıkış şu anda da yapıyorlar. Dişimiz hatta kafes temizlemeye başlamadan önce biz koyduk. O zamandan beri yuvaya giriş çıkış yapıyor. Hatta yuvada belli bir sürede yattı yani. Yarım saat kadar falan da yuvada takıldı hayvan. Şimdi gelelim. Tepelimizi normalde 15 numaralı kafese aldık en köşeye. Oradan tekrardan buraya kaydırdık. Çünkü buradaki kafesimizde en aşağılarda bunlar, hatırlarsanız arkadaşlar. En aşağı kafeslerde ve full yuvada vakit geçiriyorlardı. Oraya kaydırdıktan sonra yuvaya fazla girmemeye başladılar. Buraya tekrardan aldık o yüzden. Yani dolap kafesimizde en alt sıra hariç diğer bütün kafeslerimiz komple doldu arkadaşlar. 12 kafes vardı işte. 9 tanesi falan bunun doldu. Diğerlerini şu anlık kullanmayı düşünmüyoruz zaten. Kuş sayımız da o kadar yeterli değil. Normalde vardı ama birkaç tane kayıp yaşadık. Kayıp yaşadığımız için de maalesef şu anlık atacak kuş yok. Bakın Bertan abiden gelen şov erkeğimiz şu an gaga taşında kurunu yapıyor arkadaşlar. Bir tanesi mekik mi çekiyor, şınav mı çekiyor şu karşıda, barfix pardon. Salıncakla ters kaldı hayvan, düzelemiyor. Hayvan baga girdi vallahi bak. Şimdi bunları ne yapacağız arkadaşlar? Bakın boş kafeslerimizi ben size de göstereyim hemen. Bakın 1, 2, 3 ve burada bir tane kafesimizin daha olması lazım. Neresiydi orası? Toplamda 4 tane falan kuşu tekleyeceğiz bugün sizlerle beraber. Ama o kafesleri benim bir bulmam lazım. 20 numaralımız dolu olması lazım. Burada hemen bakıyorum arkadaşlar. Mavi ile beyaz vardı herhalde burada. Vallahi kuş çok olunca biz de şaşırıyoruz arkadaşlar. Evet, mavi ile beyaz varmış. Ya şimdi biz olmazsa hazır olanları ayıralım. 3 tane kuşumuz var dediğimiz gibi arkadaşlar. Bakın ben hemen şuradan bir tanesini alalım. Kapılarını açayım hatta. Atarken zorluk yaşamayalım arkadaşlar. Bunları tekleyeceğiz. Tüyden çıkana kadar bekleyecekler. Tüyden çıktıktan sonra yavaş yavaş eşe atılacaklar. Şunların güzelliklerini de göstermek istiyorum sizlere. Bunların durumunu zaten bir önceki videomuzda bahsetmiştik. Şimdi tekrardan konuşmanın bir anlamı yok arkadaşlar. Şimdi alalım. Gelelim alalım. Bertan abiden gelen ilk şu gri şovumuzu bir alalım. Gel bakayım oğlum. Gel. Gel bakayım gel. Yerleri bayağı bir sildik. Şimdi kirlenecektir. Sarmada çünkü toz var arkadaşlar, illaki ister istemez. Bayağı bir ağır tüy de bu arada. Şöyle de güzel fotoğrafını çekebilirsem kapak fotoğrafı için benim de işime gelir açıkçası. Şöyle bir fotoğraf yakalamaya çalışacağım.
Kamera arkasında da birazcık öpelim arkadaşlar. Bakın tüyleri bayağı bir patlamış yani kafa kısmından, özellikle bu alın kısmında arkadaşlar yoğun bir şekilde tüy geliyor. Bunu buraya atacağız. Tüyden çıkana kadar bu buraya zaten uyum sağlayacaktır. Baskınlığını da kuracaktır. İyice kızışacaktır. Bunu atacağım, aklımda bir iki tane dişi var. Bu birazcık bekleyecek arkadaşlar tüyden çıkana kadar. Bakın ilk erkeğimizi attık. Şimdi gelelim diğer erkeğimize. O da gene Bertan abiden aldığımız yeşil bir şov erkeğimiz var. Gel bakalım, onu da alalım. O da arkada. Gel. Onu da yakalayabilirsem muazzam olacak. Gel. Onunla da bir fotoğraf çekelim. Belki bunun fotoğrafını daha çok beğeniriz. Belli olmaz. <laughs> Biri intihar ediyor. Askıda kaldı. Bıraksa aşağı düşecek halbuki. Kurtuldum. Bazen inat etmemek gerekiyor arkadaşlar. Şöyle gösterelim bunu da. Hatta şöyle mi yapalım? Bu da tam poz verdi Spa. Vallahi var ya. Sizi şöyle koyayım. Siz aynı yerden geldiniz. Fazla hasretlik çekmeyin birbirinizden. Geç bakayım oğlum sen de. Bunu da buraya attık arkadaşlar. Bunlar burada ne yapılacak şimdi? Ben ondan bahsedeyim. Son erkeğimizi de atayım. Yapacağımız, uygulayacağımız bakımdan bahsedeyim ve niye böyle tekleme yaptık ondan da bahsedeceğim sizlere. Ve şu karşıdaki salıncaktaki mavi erkeğim var. Aslında bu da var ama bunun bir ay falan daha beklemesi lazım arkadaşlar. Şu an için hazır değil. Şuradaki mavi erkeğimi almak istiyorum. Gel. Gel gel gel. Hoppa, yakaladım vallahi. Gel hadi seni de çekeyim bir kere. Vallahi bugün bayağı bir kuş çekeceğiz herhalde. Bunu da aşağı kafese atıyorum. Aslında atabileceğim kafesim var. Mavi de olmazsa bir sonraki videomuza atayım. Şu an bunun kafesi hazır değil. Temizledik ama yani tünekleri, suluğu falan hazır değil arkadaşlar. Onlar bakın burada. Onu da göstereyim sizlere ben. Buraya da kuş atabiliriz. Şu an bura komple dolu zaten. Bura komple doldu. Bu sıra komple doldu. Üst katı şimdi doldurduk. Burası komple doldu. Bakın gri erkeğimiz orada biraz daha hareketlendi fark ettiyseniz. Yeşilimiz de keza yine aynı şekilde. Şimdi bu uygulamayı niye yapıyoruz arkadaşlar? Şu anda kuşlar bakın mesela bu 7 aylığa yaklaştı diyebilirim sizlere. Bunlar keza gene aynı şekilde 6-7 aylık civarı. Aslında ben bunları 9-10 aylıkken falan eşe atabilirim. Öyle bir durum da var. Belki bekleyebiliriz. Onun da içinde bir garanti vermeyeyim ben size. Böyle aldık. Hayvanlar tüyden çıkana kadar burada özellikle B vitamini ve eşe atacağımız için de düzenli olarak E vitamini vermemiz lazım. B vitamini tüy döneminin daha sağlıklı yaşasını sağlıyor arkadaşlar. Yeni tüylerin parlak ve canlı gelmesini sağlıyor. Ve tüy döneminin hızlı bitirmesini sağlıyor hayvanın. Onun haricinde E vitamini, bakın direkt o da kurlara başladı. E vitamini de hayvanı iyice kızıştırmaya, eşe attığımız gibi direkt verim almaya odaklı bir kullandığımız vitamin arkadaşlar. Eşe attığımız gibi kuşlarda eşleşme zaten önceki videolarımızda gördünüz. Eşe attığımız gibi zaten bütün takımlarımız da yumurtalarını verdi. Dizdiler. Dizmeyen bir iki takımımız var. Onlarda da E vitamini belli bir süre sonra tekrardan geçmeye devam edeceğiz. Şu anda devam etmiyoruz arkadaşlar. Şimdi bunların Tahminen söylüyorum ben sizlere. Yeşilin büyük ihtimalle bir haftası falan var arkadaşlar. Bir hafta sonra falan büyük ihtimalle tüyden çıkacaktır. Gri'nin biraz daha uzayabilir. 2-3 hafta kadar daha uzayabilir. Ama gri'yi cidden beğendim. Açık konuşayım, Bertan abiden geldi zaten. Kanatları gayet güzel hayvanlar. Gri bence yeşili bozacak gibi geliyor. Onu da söyleyeyim ben size. Zaten hayvan tüyden çıktıktan sonra kendini de az çok belli edecektir. Sezonun en çok merak edilen, önümüzdeki sezonun daha doğrusu en çok merak edilen kuşlarından biri de buradaki yeşil. Bu sezon büyük ihtimalle bizimle çalışamayacak arkadaşlar. Şu anda 4 aylık bir yavru diyeyim ben size. Daha yavru sayılır. Bakın daha ilk tüyünde arkadaşlar. 3-4 aylık. Hani bunun önümüzdeki sezon yani Eylül-Ekim ayı gibi ilk defa eşe atılır diye düşünüyorum. Veya sezon sonunda, yani bu sezonun sonunda Mayıs ayı gibi veya Nisan ayı gibi belki bir defaya mahsus eş denemesi yapabiliriz. Bunlarda da öyle bir durum var. Şimdi bunların bakımını uygulayacağız. Şu mavi erkeğimiz yanındaki mavi dişiyi alacağım. Onu söyleyeyim. Onu oradan alıp onun yanına kendisini atacağım. Kendisi orada gri. Diğerlerinde hangi dişilerle eşleme yapacağım şu an tam olarak düşünmedim. Onu söyleyeyim ama oradaki diğer grimizi alıp buradaki gri erkeğe vurmak benim aklımda var arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Buradaki gri dişi de normalde ayıracağımı söylemiştim ama ben son videomuzda hareketlilik görünce biraz daha bekleyeyim dedim arkadaşlar. Onları da aldım. Buraya getirdim. Bakın araları da gayet güzel. Bir problem yok. Şöyle göstereyim onları da size. Araları gayet iyi. Erkeğimiz çok çok güzel arkadaşlar. Tarçın kanat benim sevdiğim mutasyonlardan. Yeşillerde de çok güzel oluyor. Bu mavilerde de çok güzel gözüküyor arkadaşlar. Tarçın kanat. O da öyle kafeste kalacaklar. Bakın ayırdığımız erkekleri şöyle karşıdan birazcık inceleyin. Bakın daha ayrılalı 5 dakika olmadı. Yaptığı kurları görüyorsunuz. Sol alttakine bakın ilk önce. Ya oraya adaptasyon sağlayacak. <laughs> Zıplayarak kur yapıyor. Oraya adaptasyon sağlayacak, oraya alışacak, orayı benimseyecek arkadaşlar. Yeni bir kuş atıldığı zaman burası benim, hani buranın kralı benim hesabı. Yeni gelen hayvana baskınlık kurabilecek. Yeni gelen hayvan da yanında erkek olmayacak, dişi olacak. Dişi olacağı için de kolay baskınlık kuracak. Kolay baskınlık kurduğu için de çok rahat bir şekilde yavru yumurta alacağız. Bakın en güzel örnekler zaten şu an sizin karşınızda duruyor bakın. Bu sıra komple yumurta. Bu sıra komple yumurta. Üst sıra, üst kafesi hariç şurası. Altlar komple yumurta. Bunu kendi eşine atacağım tekrardan. Bu dişi birazcık baskın karakter. Bura şu hariç üst taraf komple yumurta. Bunların zaten yuva açılışını yaptım. Tekrardan da zaten önümüzdeki günlerde yapacağım. Bakın grimiz de açıldı. Onun da yaptığı kurları görüyorsunuz şu anda arkadaşlar. O da birazdan zıplıyor hopluyor, büyük ihtimalle kurlarını yapacaktır. Yakından son son ben şöyle bir görsellerini göstereyim. Erkek bayağı bir güzelleşti. Şöyle yakından göstermek istiyorum. Ama birazcık tedirginler arkadaşlar. Bizim kuşlarımız gibi değiller. O da Bertan abi akşamdan akşama gittiği için biz genelde sabah akşam burada hayvanların yanındaydık. Bize fazlasıyla alıştılar.
O yüzden bizimkiler birazcık bizden çekinmiyorlar. Ama Bertan abininkiler biraz da bizimkilere göre yabani. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim. Bu da gayet normal. Tekrardan söylüyorum. O akşamdan akşama gidiyordu. Şöyle bir durum da var. Onu da söyleyeyim. Yavru yumurta almak istediğiniz kuşlar yabani olursa daha kolay bir şekilde yavru yumurta alırsınız. Bunu da not düşelim arkadaşlar. Ne kadar evliyse yavru almanız o kadar zorlaşıyor. Bunu da söyleyelim. Yavaştan videomuzu bitirelim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kuşların bence yerleri güzel oldu. O mavi erkeği de bakın büyük ihtimalle bu kafeste ben yerleştiririm. Onu da söyleyeyim ben size. Burada aşağı katlara koyma gibi bir düşüncem yok. Aşağı katları çok kullanma taraftarı değilim arkadaşlar. Hatta aldığım zaman keşke aşağıda dolaplı modelini alsaydım diye de düşündüm. O zaman fiyat farkı vardı ama şu anki fiyat farkı tabii ki dağlar kadar farklı. Aşağı katı şu anda kullanmıyorum. Belki ileride yavru sayımız fazla olursa aşağı katları yavru da koyabiliriz arkadaşlar. O diğer maviyi de oradaki kafesimize yerleştireceğim. Evet. Bütün kuşlarımızı gösterdik. Son durumları böyle bakın. Yeşil de açıldı. Yeşil de kur yapıyor. Gayet güzel. Gri zaten attıktan sonra başlamıştı. Mavi gördüğünüz zıplayarak yapıyordu. Hepsi şu anda 10 numara 5 yıldız oldu arkadaşlar. Yerlerine alışırlarsa, tüyden çıkarlarsa da hanımlarını yanlarına atacağız. Bakalım. Merakla bekliyorum onlardan da nasıl yavru gelecek. Geldiği zaman sizlerle beraber göreceğiz. Videomuzun sonuna geldik. Buraya kadar izleyip destek verdiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Sizlerden ricam arkadaşlar, videoyu kapatmadan önce videomuzu beğenirseniz ve güzel güzel yorumlarınızı yazarsanız bizlere destek olursunuz. Bunun için de sizlere çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.